Hudutsuz Sevda dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Zeynep'e bir şey olmasın diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sayımızı görelim. Halil İbrahim'in operasyonu sonunda vurulan kişi Zeynep olacak. Zeynep bu savaşın ortasında kalacak ve yaptıklarının bedelini ödeyecek. Dizimiz sezon finaline yaklaştıkça diziden ayrılan oyuncular olacak ve bu oyunculardan ilki Damla olacak. Damla ölerek dizimizden ayrılmış olacak. Yeni bölümde Halil İbrahim tedbir amaçlı Fikret'le çifte düğün yapmak isteyecek ama buna Gürcü Kemal ters düşecek. Gürcü Kemal'ın yaptıkları hem kızı Esma'yı, Fikret'i, Halil İbrahim'i de hayatını tehlikeye sokacak. Böyle yaparak ilerleyen bölümlerde Gürcü Kemal kızından ayrılacak. Esma ölerek dizimize veda etmiş olacak. Esma bu olayların kurbanı olacak. Ondan sonraki ölen kişi ise Kaan olacak ve Kaan yapacaklarıyla kendi sonunu getirmiş olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.